Yolcularla birlikte kaybolan ya da gizemli suçlar işlenen uçaklarla ilgili yüzlerce, belki de binlerce hikaye var. Bazı vakalar yıllarca süren araştırmalardan sonra açıklansa da bazıları hiçbir zaman çözülemeyebilir. Bunlardan biri de bin dokuz yüz elli üçte Santiago beş yüz on üç sefer sayılı uçuş sırasında aniden ortadan kaybolan uçaktır. İddia edilene göre uçak gizemli bir şekilde otuz beş yıl sonra geri döndü. Başlamadan önce beğen düğmesine bastığınızdan ve daha fazla video için bildirim zilini açtığınızdan emin olun. Kaybolan uçaklar. Bir uçak arkasında hiç iz bırakmadan kaybolduğunda buna sebep olabilecek onlarca şey vardır. Genellikle uçağın dağ, çöl, hatta deniz gibi ırak bir bölgeye düştüğü varsayılır. Bunun nedeni bir uçağın fark edilmeden rotasının dışında bir yere inmesinin çok zor olmasıdır. Çoğu zaman yıllarca süren sabırlı araştırmalar sonrası kıyıya vuran uçak parçaları görülebilir veya kazadan yıllar sonra ırak bölgelerde bulunabilir. Ancak bu her zaman böyle değildir. Bu gibi durumlarda araştırmacılar ipucu bulmak için yıllarca uğraşsa da bazen kanıt yetersizliğinden çözülemeyen vakalar da kalıyor. Santiago beş yüz on üç sefer sayılı uçuş. dört Eylül bin dokuz yüz elli dörtte Lockheed uçağı Almanya'da kalkışa hazırlandı. Uçağın Almanya'dan kalktıktan sadece birkaç saat sonra Güney Amerika'da bulunan Şili'ye ulaşması planlanıyordu. Uçakta seksen sekiz yolcu vardı ve mürettebat sadece dört kişiden oluşuyordu. Bu tamamen sıradan bir uçuştu ve uçak kalkmadan önce olağan dışı bir şey olmadı. Ne de olsa bu tür uçuşlar yılın bu zamanında her gün, günde birkaç kez gerçekleşiyordu. Yolcuların hepsi sıradan insanlardı ve uçakta kimsenin endişelenmesine neden olacak ek bir kargo yoktu. Olabildiğince sıradan bir uçuştu diyebiliriz. Hava açık ve olaysızdı. Fakat uçak kalktıktan sadece birkaç saat sonra arkasında hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Uçak o sırada Atlantik Okyanusu üzerinde uçtuğu için pek çok insan bir şeylerin ters gittiğini ve uçağın düştüğünü varsaydı. Ancak pilot tarafından acil durum çağrısı yapılmamıştı. Tehlike sinyali de alınmamıştı. Herkes uçağa ne olduğunu merak ediyordu ama bir cevap bulunamadı. Uçakta bulunan doksan iki kişi resmi olarak ölü kabul edildi. Trajik bir olay ancak uçak kazaları duyulmamış bir şey değil. Peki bu uçuşu bu kadar ilginç yapan nedir? Radarda görülen garip uçak. on iki Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz öğleden sonrasıydı. Brezilya'nın Porto Alegre kentindeki havalanında sıradan bir gündü. Derken radarda kimliği belirsiz bir uçak belirdi. Hava trafik kontrolü uçağın pilotuyla iletişim kurmak için ellerinden geleni yaptı. Ancak hiçbir yanıt alamadılar. Havaalanı o sırada oldukça meşgul olduğundan uçak piste inmeden önce birkaç kez daire çizdi. Uçaktaki mürettebattan yanıt gelmediğinden yolcular çıkmadan önce uçağı kontrol etmek istediler ve birkaç güvenlik görevlisi piste gönderildi. Piste yaklaşan güvenlik görevlilerinin gördükleri şey karşısında nutku tutuldu. Gözlerine inanamadılar. Uçağın yan tarafında Santiago Hava Yolları yazıyordu ama bu havayolu bin dokuz yüz elli altıda kapatılmıştı. Ayrıca uçağın bir Lockheed Super Constellation olduğunu fark ettiler. Daha da korkuncu sefer sayısı beş yüz on üçtü. En çok şaşırdıkları şey de uçağın yepyeni görünmesiydi. otuz beş yıl önce Almanya'daki havalanından kalktığı zamanla aynıydı. Hiç eskimemişti. Ne yapacağını bilemeyen güvenlik ekibi uçağın kapılarını açıp içeri girmeye karar verdi. Gördükleri şey karşısında şok oldular. Uçaktaki tüm yolcuların koltuklarındaydı ancak geriye sadece iskeletleri kalmıştı. Kokpite doğru ilerlerken mürettebatın da iskeletlerini gördüler. Kokpitte pilotun ellerinin hala kontrollere sıkıca sarılı olduğunu gördüler. Bu keşif de normal bir günün ortasında diğer uçakların her zamanki gibi gelip gittiği zamanlarda meydana geldi ve yönetimin ne yapacaklarına dair hiçbir fikri yoktu. Neler olduğunu anlayana kadar hikayeyi örtbas etmek için ellerinden geleni yaptılar. Haber şirketleri kaçınılmaz olarak uçağı öğrendiğinde şöyle başlıklar atıldı. beş yüz on üç sefer sayılı uçak otuz beş yıl sonra iniş yaptı. Halk bunun haricinde hiçbir bilgi alamayacak. Bu durum gelecek yıllar boyunca her türlü komplo teorisine ve uçuş hikayelerine zemin hazırlayacaktı. Brezilya hükümetinin olayı örtbas etmesi. Halk daha fazla bilginin açığa çıkmasına izin verilmemesi karşısında son derece büyük hayal kırıklığına uğradı. Ne araştırmalara dair bir sonuç ne de mantıklı bir açıklama yapıldı. Bu yüzden vatandaşlar uçakta bulunan insanlara neler olabileceğine dair kendi fikirlerini ortaya koymaya başladı. Hükümet uçağın otuz beş yıl geçindiğini iddia eden tek bir bildiri yayınladı ve başka hiçbir şey söyleme zahmetine girmedi. Hükümetin birçok test yaptırdığı bu garip olayı açıklamak için birçok araştırmacıyı görevlendirdiği söylentileri dolaşmaya başladı. Ne var ki bu çabalar asla kamuya açıklanmayacaktı. Ünlü fizik profesörü Rodrigo de Manha da dahil olmak üzere birçok insan bunu protesto etti. De Manha bu vakanın tüm bilim dünyasını değiştirebileceğini söyledi. İnsanlara gerçekte ne olduğunu açıklamamanın insanlığa karşı bir suç olacağını da sözlerine ekledi. Halkın gerçeği bilme hakkı olduğu ve hükümetin bunu açıklığa kavuşturmakla yükümlü olduğu sonucuna vardı. Başka bir bilim insanı Doktor Celso Atello, mümkün olan tek açıklamanın bir solucan deliği ya da uzay zamanda açıklanamayan bir açıklık ya da boşluk olduğunu söyledi. Solucan deliğinden geçen bir uçağın muhtemelen yolcularla birlikte olan bitenden habersiz bir şekilde uzak bir geleceğe gideceğini söyledi. Birçok insan bu teoriye inanıyor ve hükümetin bir isyanı önlemek için bilgi sakladığını iddia ediyor. Doktor Atello gerçeği inkar etmenin Brezilya vatandaşlarına yalan söylemekten daha iyi olmadığını söylüyor. Yıllar boyunca birçok kişi bu hikayenin ne kadar makul olduğunu sorguladı. Konuyla ilgili kısa bir araştırma, bu hikayenin yanlış olduğunu söyleyen reddeden Snopes makalesini gündeme getiriyor. Snopes hikayenin bin dokuz yüz seksenlerde daha fazla gazete satmak için tamamen uydurulduğunu iddia ediyor. Araştırmacılar hikayenin muhtemelen bin dokuz yüz altmış birdeki Alacakaranlık Kuşağı'nın The Odyssey of Flight otuz üç adlı bölümünden esinlenildiğini söylüyor. Bölümde beş yüz on üç sefer sayılı uçuşta onlara ürkütücü bir şekilde benzer bir hikaye anlatıldığını itiraf etmeliyiz. Ancak bu yıllar boyunca ortaya çıkan tanık raporlarını açıklamıyor.
Shopes hikayenin Weekly World News adlı kurgusal bir tabloid tarafından yayınlandığını söylüyor. Bu tabloid bin dokuz yüz seksen beşte dokuz yüz on dört sefer sayılı Pan Am uçağının otuz yedi yıl önce ortadan kaybolduğunu, sonra günümüzde aniden ortaya çıktığını iddia ediyor. Bu büyük olasılıkla uydurma bir hikaye. Snopes beş yüz on üç sefer sayılı uçuş hikayesinin bu hikayeyle neredeyse aynı olduğunu söylüyor. Sadece hikayeyi daha çekici kılmak için birkaç isim değiştirilmiş, vefat eden doksan iki yolcu eklenmiş ve şimdi havayolu ismi Santiago yapılmış. Bu uçuş hakkında çok fazla yanlış bilgi olduğunu düşünürsek bu hikayenin doğru olup olmadığını veya Weekly World News için yazan bir gazeteci tarafından uydurulup uydurulmadığını tam olarak bilmiyoruz. Her halükarda Albert Einstein ve diğer bilimsel araştırmacılara göre böyle bir olay teoride gerçekleşebilir. Ayrıca bir uçağın kaybolup daha sonra tekrar ortaya çıktığı tek vaka bu da değil. Solucan deliklerinden seyahat etmek. Bunun gibi solucan delikleri Einstein'a ve bilim ve matematik alanındaki kapsamlı araştırmalarına kadar uzanıyor. Uzayda ve zamanda bunun gibi deliklerin var olabileceği ve tünellerin zaman içinde iki noktayı kolayca birbirine bağlayabileceği kanısındaydı. Eğer bu deliklerden birini bulabilirsek zaman yolculuğunun mümkün olabileceğini düşünüyordu ancak böyle bir yolculuğun etkilerini öngörmek mümkün değildi. Eğer bu delikleri manipüle etmeyi başarırsak ve dilediğimizce kullanabilirsek göz açıp kapayıncaya dek bir yerden diğerine seyahat etmek mümkün olabilirdi. Birçok bilim insanı bunu uzay zamanda bir kestirme yol olarak tanımladı ve gelecekte gezegenler arası seyahatin böyle mümkün olabileceği olasılığına değindi. Stephen Hawking de dahil olmak üzere üst düzey bilim insanları bu deliklerin var olduğuna inanıyor. Ancak bunun için henüz kesin kanıt bulamadık. Bu delikler kaybolan ve daha sonra aniden yeniden ortaya çıkan birçok uçak olayını açıklayabilir. Kaybolan ve yeniden ortaya çıkan uçaklara dair diğer vakalar. beş yüz on üç sefer sayılı uçuş türünün tek örneği değil. Örneğin yedi yüz yirmi yedi sefer sayılı uçuş vakasını ele alalım. Bu hikaye bizi bin dokuz yüz yetmişlere geri götürüyor. yedi yüz yirmi yedi sefer sayılı National Airlines uçuşu Miami Uluslararası Havaalanı'na inmek üzereyken işler ters gitmeye başladı. Uçak inişe yaklaşık on dakika kala radardan kayboldu ve iletişim kulesi uçakla olan tüm iletişimini kaybetti. Pilotla temasa geçmek için yaklaşık on dakika boyunca çabaladılar ama cevap alamadılar. Havaalanındaki herkes endişelenmişti. Kurtarma personeli çağrıldı ve enkaz alanına gitmeye hazırlanıldı. Ortak kanı uçağın arızalandığı ve yakında yere düşeceği yönündeydi. Ancak uçak birdenbire radarda yeniden göründü. Pilot ve yardımcı pilot gayet normal konuşuyor. Herhangi bir terslik olmadığını söylüyordu. Radyo kontrol kulesi pilotlara on dakikadır nerede olduklarını sordu. Ancak pilotların onların neden bahsettikleri hakkında hiçbir fikri yoktu. Zamandaki bu belirgin atlayışlarını açıklayamadılar. İşin daha da garibi uçaktaki tüm saatler on dakika gerideydi. Yolcuların kol saatleri de dahil. Bu zaman kaybının tek olası açıklaması bir solucan deliği olurdu. Ancak bilim insanları ve araştırmacılar hala bu garip olayı açıklığa kavuşturmadı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla video için beğen düğmesine basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.